Ricalullah, Allah adamları kerametten, bu tip şeylerin böyle görünmesinden, gösterilmesinden ar ederler. Utanırlar, üzülürler. Keramet, bu tip büyüklükler, renkli bir hanımın o renk hali gibidir. O kadın nasıl o halinden belli olur korkusuyla utanır, ehli kemalat da kerametini izhar etmez. Güzel diyor Üftade Hazretleri. Gerçek bu söz erenler, gördüm der mi görenler? Keramete erenler, gizli sırlar açar mı buyuruyor. Asıl keramet işte bu. Pirimiz öyle buyururlardı ki, büyüklük o büyüklüğü gizleyebilmektedir. Büyüklüğü gizleyebiliyorsan büyüksün. Ancak salikin dervişin meyil ve arzusu olmaksızın, bu sahada bir gayreti, bir isteği, bir emeli, bir davası olmaksızın ikram-ı ilahi olarak meccanen Hazreti Allah'ımız lütfederse bir hizmete binaen bir kişinin belki hidayetine vesile olacak, bir yanlışın düzelmesine vesile olacak. Cenab-ı Hak ikramen böyle bir şey, bir lütufta bulunursa ona diyecek yok. Onu da reddedemeyiz. Hakkın ikramıdır. Ama bilelim ki bu tip hallere dalarsak bunlar bizi yolda koyar. Bu da batının hırsıdır. Nasıl dünyevi bir hırsa kapılan adam perişan olursa, çünkü hırsı hiç bitmez. Kazandıkça daha çok ister, daha çok ister. Mana da öyledir. Böyle bir keramet kazanına düşersen, daha olsun, daha büyüyeyim, daha ilerleyeyim, daha göreyim, kendini helak edersin. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin böyle bir ihvanında bu hal vuku bulmuş, sohbetlere falan gelip gitmiyor. Muhabbete gelip gitmiyor. Hazret bir gün çarşıda bir denk gelmiş buna. Karşılaşmışlar. Hal hatır sormuş. Oğlum bir kederin mi var? Başına bir iş mi geçti? Gelip gitmiyorsun, görüşemiyoruz, dostluk yapamıyoruz, hayırdır? Demiş ki o efendim ben buldum. Daha gelmeye ne gerek? Ne buldun oğlum, dur hele.
Demiş ben her gece arş-ı alaya çıkıyorum. Arş-ı alada namaz kılıyorum. Havz-ı Kevser'le abdest alıyorum. Melekler, huriler, gılmanlarla tevhid ediyorum, zikrediyorum, sohbet ediyorum. Daha senin dergahına ne ihtiyaç? Demiş ya oğlum bu vefasızlık değil mi? Biz seninle dost değil miyiz? Bunca senedir birlikte gayret ettik. Bak şimdi sen tez buldun, maksuduna erdin. Allah lütfetsin, ziyade kılsın. Bize de dua et. Öyle bir hal yaşarken bizi de hatırla olmaz mı buyurmuş. Biz de seninle hiç değilse hatırında oralara gelelim. Biz oralara ulaşamadık. Havz-ı Kevser'e biz varamadık. Biz Arş-ı Ala'ya çıkamadık. Meleklerle görüşemedik ama sen öyle bir manevi mecliste, ruhani mecliste bizi de hatırla. Senin hayalinde hiç değilse orada bulunalım. Peki demiş. Peki. Neyse gece oluyor, bakıyor ki melekler geliyor. Bunu alıp götürecekler, bunu alıyorlar, işte Havz-ı Kevser'e getiriyorlar. Orada abdest alacak, arşta namaz kılacak. Hatırına getiriyor. Diyor ki ya Şeyh Efendi böyle demişti Hazreti Geylani. Beni hatırla. Onu da hatırlayayım, ona da dua edeyim. Onu hatırlayınca hayalinde, onun rabıtasına yönelince ortam değişiyor. Bakıyor ki melek diye ona görünenler ifritler, huddamlar, üç harfliler. Etrafını doldurmuşlar. Havz-ı Kevser diye gördüğü, abdest aldığı yer, affedersiniz, şehrin foseptiklerinin döküldüğü yer. Şehir lağımının aktığı yer, öyle pis bir dere. Oradan abdest alıyor. Arş-ı Ala diye gördüğü, gidip namaz kıldığı yer, şehrin çöplerinin atıldığı çöplük. Orada oturmuş namaz kılıyor. Bin pişman, dergahın bir köşesine geliyor, boynu bükük. Hazret görüyor halini, diyor, oğlum ne oldu? Hele arştan haber ver, Havz-ı Kevser'den haber ver. Meleklerin ahvalinden biraz gel, gel biraz demlenelim, konuşalım. Aman efendim diyor, o dosyayı açma. <coughs> Sen o dosyayı açma diyor. Evet. Arkadaşlar, rızadan daha büyük bir makam yok. Allah'ın sevgisinden daha büyük bir mertebe yok. Bulmak istiyorsak buna çalışalım. En büyük keramet istikamettir. Dürüst kul olabiliyorsak ve Allah Resulü'nün bize buyurduğu elinden ve dilinden emin olunan kimse olabiliyorsak, sizin en hayırlınız başkalarına faydalı olanınızdır. Bu cümleye dahil olabiliyorsak, biz evliyayız, biz ermişiz. Evet. Biz buna gayret edelim. Rabbim bunu bize kolaylaştırsın ve bizi bunda muvaffak kılsın inşallah.